Gazipaşa'da Şubat ayında ekimi yapılan sera karpuzu 2 hafta içerisinde hasat edilecek. Döllenmesi için bal arısı kullanılan karpuzlar tüketiciye de sağlıklı ürün garantisi vaat ediyor. Memur olduğu için babasından kalan seraya çok vakit ayıramayan, turfanda sebze üretimini bırakıp az vakit alan üretimi kolay ürünlere yönelen Özgen, son 2 yıldır serada karpuz üretmeye başladı. Karpuzları Şubat ayında toprakla buluşturduğunu ve yaklaşık 2 hafta içinde hasat yapmaya hazırlandıklarını belirten Özgen, karpuz üretiminin masrafsız ve kolay olduğunu söyledi.
Babamdan kalma serada çok fazla vakit ayıramadığım için turfanda salatalık, domates, fasulye gibi ürünlerin fazla zahmetli olduğu için benim için daha az zaman harcayan, daha kolay, daha az masraflı ürünler arayışı içerisindeydim. Bazı komşularımızdan karpuzla ilgili tecrübelerim oldu. 2 yıldır karpuz üretiyorum. Şubat ayının başında ekiyorum. Aşağı yukarı Nisan ayı içerisinde de hasat ediyoruz. Bu karpuzlarımız da aşağı yukarı 2 hafta içerisinde hasatına başlayacağız. Geliri güzel, fazla masraflı olmayan, hiçbir kimyasal madde kullanmadan ürettiğimiz karpuzlarımız bizim için ek bir gelir. Fazla vakti olmayan insanlar için de tavsiye ederim. Tüketici insan arkadaşlar, tüketici vatandaşlarımızın da gönül rahatlığıyla karpuzu tüketmeleri ve güvenli bir gıda olduğunu söyleyebilirim.
Karpuzun döllenmesi için bal arısı kullandıklarını belirten Özgen, ithal karpuzun kilosunun bugünlerde 3,5-4 liradan, yerli karpuzunsa 5 liradan satıldığını söyledi.
Karpuzun döllenebilmesi için normalde hava sıcaklığının 30 derece civarında olması gerekiyor. Ancak biz kış şartlarında sera içerisinde üretiyoruz. Bunun için de döllenmeyi daha kolaylaştırıp daha çok döllenmesini sağlamak için arı kullanıyoruz. Bildiğimiz kovan arısı, bal arısı. Bu şekilde döllenme sağlıyoruz. Herhangi bir kimyasal madde, herhangi bir şey kullanılmıyor kesinlikle. İçerisinde kovan arısı olduğu için herhangi bir kimyasal koruyucu ilaç da kullanılmıyor. Bu anlamda çok güvenli bir gıda. Özellikle su tüketiminin çok önemli olduğu bugünlerde su miktarı olarak çok zengin, vitamince besleyici bir ürün olan karpuzun tüketilmesini tavsiye ederim. Ben şu anda hiç daha hasat yapmadım ancak komşularımızda hasat edenler var ufak tefek.
Şu anda fiyatları ithalleri aşağı yukarı 3,5-4 liradan satılıyor piyasada. Ama yerliler tabii ki yerli ürün olduğundan, daha doğal ürün olduğundan daha pahalıya gidiyor. Şu anda daha önce sattığım arkadaşı aradım. Yaklaşık 5 lira civarında bir fiyatı var yerlilerin.